Arkadaşlar, Türkiye genelinde ürün göndermeye devam ediyoruz. Tekrar Diyarbakır'a geldik. Ankara'dan Eskişehir'de arkadaşlar ürün gönderdik. Türkiye geneli ürün göndermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bazı siparişlerde biz tam bir nevi müşterimize tam kararı vermeden özellikle tüy dökücü, tüy yok edici, Lamos sivilce kremi, saç losyonu bazı arkadaşlar istiyorlar. Bir nevi daha sonra geri dönmüyorlar. Biz de biraz ağırdan hani alıyoruz açıkçası. Bir ürünü almak isteyen kişi bir daha arar. Şimdi bir tane kardeşimize biz verdik mesela örnek. Daha sonra arıyor diyor benim ailem bırakmadı gibi. Bizim o yüzden o riskimiz yok. Bak bu Van'da bu kardeşimiz daha önce ürünü almış. Üçüncü siparişi de belki bir daha gönderiyoruz. Gidebilirsin, kapı çekebilirsin. Yani biz Türkiye genelinde ürün gönderirken arkadaşlar öncelikle müşteri memnuniyetine çok önem veriyoruz. Kimseye efendim kandırma yani lüksümüz yok. Kimseyi de biz kandırmıyoruz arkadaşlar. Özellikle kuaför malzemeleri çok uygun fiyata veriyoruz. Bazı ürünleri kendi ürünümüz dışında özellikle saç boyaları arkadaşlar mağazada aldığımız için bazı müşterimize diyoruz ki efendim parayı hesaba yatırın öyle gönderelim. Yani bir nevi biz kuaför arkadaşlara özellikle Türkiye genelinde zaten en ucuz fiyata kuaför malzemesi veriyoruz. Yalnız ona da ricamız bazen olur.